Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ürünümüz 3 renkten oluşuyor. Siyah, bej ve gri olarak. Gofraj kumaş kendisi 6 parçadan şöyle. Yani çok büyük bir kalite beklemeyelim bu kumaştan. Diğer keten kumaşlara göre biraz daha az kaliteli. Fiyatı da zaten bundan ötürü uygun. Bu gördüklerimiz en üsttekiler ön iki koltuk için. Sonra arka koltuklar için de şu parçalar. Ön koltukların oturulacak kısmına gelenler de bunlar. Aşağıdan bağlanıyor. Bunlar kafalar için şu şekilde. Bunlar da oturulacak alanları. Şu iki parça da arkadaki yolcu koltukları için. Şöyle gösterelim. Ürün bu. Bu da bunun altı. Bunun montelemesi biraz daha kolay diğer ürünlere göre. Bu da bej rengi. Bu da gri rengi.